Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam da mevsimindeyken rengiyle kıvamıyla muhteşem portakal reçeli tarifiyle sizlerleyim. Kıvamlı portakal reçeli için püf noktalarını kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Reçelimiz için burada ayırmış olduğum portakal kabuklarım var ve soyulmuş portakallarım da var. Portakal reçeli için özellikle belirtmek istiyorum. Ben kalın kabuklu portakallar tercih ediyorum. Soyulmuş portakalların ben suyunu kullanacağım. Sizler isterseniz minik minik doğrayıp reçelinize ekleyebilirsiniz. Ben içinde portakal tercih etmediğim için suyunu kullanacağım. Tabii ki sizler isterseniz minik minik portakallarınızı doğrayıp reçele ekleyebilirsiniz. Portakal kabukların içindeki bu beyazlıkları bu şekilde bıçak yardımıyla fazlalıklarını alacağım. Size isterseniz uzunlamasına daha uzun doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. Çok fazla minik olmayacak şekilde portakal kabuklarımı doğruyorum. İstediğiniz büyüklükte de doğrayabilirsiniz ama mutlaka iç kısımdaki beyazlıkların fazlalıklarını almayı unutmayın. Yediğiniz portakal kabuklarını çöpe atmak yerine bu şekilde biriktirip birkaç gün sonrasında kolaylıkla reçel de yapabilirsiniz. Portakal kabuklarımın hepsini doğradım. Bu arada belirtmeyi unutmuşum. Toplamda 10 adet portakal kabuğu kullandım burada. Sizler daha az portakal veya daha fazla portakalla da yapabilirsiniz. Ben toplamda 10 adet portakal kabuğuyla yaptım. Bunu tekrar belirtmek istedim. Doğramış olduğum portakal kabuklarımı hemen tencereme ekliyorum. Üzerinde sıcak veya soğuk su ekleyebilirsiniz. Suyu üzerine geçecek kadar eklememiz yeterli. Sonrasında ocağa alıp acı suyu çıkana kadar 10 dakika haşlayacağım. Orta göz ocakta portakallarımı kaynamaya bırakıyorum. Portakal kabukları kaynamaya başlayınca 10 dakika bu şekilde kaynatacağım. Bu işlemi mutlaka yapmalıyız. Aksi halde portakal reçeliniz çok acı olur. 10 dakika kaynatmış olduğum portakalların suyunu süzdüm. Tekrar tencereme portakal kabuklarını koyup üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Yine tekrar kaynatıp suyunu süzdüreceğim ve tekrar kaynatacağım. Bu işlemi yaklaşık 4-5 defa yapabilirsiniz acısına göre. Yani portakal kabuğunuz ağzınıza aldığında tamamen acısı çıkana kadar bu işlemi yapmaya devam edin. İkinci kez 10 dakika kaynattım, suyunu süzdüm. Bu sefer yine tekrar üçüncü kez ocağın üzerinde kaynamaya bırakıyorum. Tekrar suyunu süzüp bir daha kaynatacağım. Dediğim gibi acı suyu çıkana kadar bu işlemi devam edeceğim.
Her seferinde 10 dakika kaynatmanız yeterli portakal kabuklarınızı. Evet, ben toplamda 4 defa kaynatıp suyunu döktüm 10 dakika. Artık portakal kabuklarını ağzıma aldığımda hiçbir acılık hissetmedim. Portakal kabuklarının acı suyu çıktığına göre artık reçel yapımına başlayabiliriz. Soymuş olduğum portakalların suyunu sıktım. Toplamda 4,5 su bardağı portakal suyum çıktı. Onu da hemen portakal kabuklarımın üzerine ekliyorum reçelim için. Portakallarınızı katı meyve suyu sıkacağıyla veya rondodan güzelce geçirip sonrasında tülbent yardımıyla suyunu süzebilirsiniz. 3 su bardağı da normal su ekledim. Kullandığım bardak ölçüsü her zaman gibi klasik 200 milimlik su bardağı. Üzerine toz şekerimi de ekliyorum. Toplamda 7 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Portakalın suyunda da şeker oranı olduğu için şekeri biraz azalttım. Tabii ki sizlerin eğer portakal suyunuz fazla tatlı değilse şeker oranını artırabilirsiniz. Ocağımın altını yakıyorum. Şekerini de reçelimi biraz karıştırdıktan sonra orta göz ocakta reçelimi kaynamaya bırakacağım. Bu aşamada şekerini kontrol edebilirsiniz. Ona göre tekrar eğer şeker eklemeniz gerekirse ekleyebilirsiniz. Malzemelerimi detaylı şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soru ve görüşlerinizi yorum yerine yazabilirsiniz. Elimden geldiğince geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Reçelinizin ara ara biriken köpüklerini kaşık yardımıyla bu şekilde alabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar tereyağı eklerseniz fazla köpüklenme de olmaz. Ben reçelimde su oranını biraz fazla kullandığım için reçelimin kıvam alması uzun sürecek. Sizler tabii ki daha az suyla yaparsanız reçeliniz daha çabuk kıvam bulacaktır. Ben portakal kabuğu ve suyunu kullandım reçelimde. Eğer sizler portakal içi de kullanacaksanız dediğim gibi minik minik doğrayıp o şekilde de ekleyebilirsiniz reçelinize. Portakal reçelimi bu şekilde ilk önce yüksek ateşte yarım saat kadar kaynatacağım. Sonrasında kısık ateşte kıvam alana kadar kaynatmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yaklaşık 50 dakika kaynayan portakal reçelimin üzerine yarım sıkılmış limon suyunu ekliyorum. Taze limon suyu kullanırsanız daha güzel olur. Eğer limonunuz yoksa 3 adet limon tuzu da içine ekleyebilirsiniz. Limon suyu da portakal reçeline çok yakışıyor. Ben yarım büyük limonun suyunu tamamen sıktım ve portakal reçelimi ekledim. Bu sayede daha güzel koku ve aroması olmuş olacak.
Portakal reçelim yaklaşık 1 saat kaynadı. Çok az kaşıkla kaseye alıp kıvamını kontrol edeceğim. Derin dondurucuda kasenizi soğutarak kıvamını daha güzel kontrol edebilirsiniz. Reçelim istediğim kıvamda olmuş. Benim reçelim yaklaşık 1 saat 10 dakikada pişti. Tabii ki sizler daha az şeker ve su kullanırsanız kıvamı süresi değişebilir. Pişmiş olan portakal reçelimi kaynar halde kavanozlara boşaltıyorum. Sizler daha az reçel yapacaksanız vakumlama işlemi yapmanıza gerek yok. Buzdolabında da saklayabilirsiniz. Reçellerimi kavanozlarıma pay ettim. Kaynar suda yıkayıp kuruladığım sıfır kapaklarımı da kavanozlarımın üzerine güzelce kapatıyorum. Sıkıca kapaklarını kapatalım. Kapaklarını ters çevirerek bu şekilde bir gece reçellerimi soğuyana kadar beklettim. Portakal reçelinde rengini, kıvamını da görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem renk ve kıvamlı oldu. Sizler portakal kabuklarını daha minik veya uzunlamasında doğrayabilirsiniz. Ben bu büyüklükte tercih ettim. Hemen sizlere suyunu kıvamında göstermek istiyorum. Portakal reçelinin tek dikkat etmeniz gereken konusu kabuklarının acı suyu çıkana kadar haşlamanız. O aşamaya çok dikkat edin. Bu sayede daha güzel portakal reçelleri elde edeceksiniz. Sizlerin de bu portakal reçelini yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.